Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Videoya başlamadan önce bu videonun kameramanlığını sevgili oğlum Dorukan yapıyor. Kendisi 7 yaşında ve çok hızlı öğrenen bir çocuktur. Bu ilk kameramanlığı onun için görüntü hatalarından dolayı her birinizden özür diliyorum. Hemen bu kameramanlık işini kavrayacak ve sizlere çok daha kaliteli yayınlar sunacağımıza emin olabilirsiniz. Neyse, şimdi ana konumuza geçelim. Arkadaşlar, piyasada biliyorsunuz birçok grup priz hazır vaziyette satılıyor ve birçok kişi de bu hazır grup prizleri satın alıp evlerinde kullanılıyor. Ama benim size tavsiyem bu grup prizleri, hazır olarak satılan grup prizlerini kesinlikle almamanız yönünde. Bakın, bu elimde görmüş olduğunuz üçlü prizi benim bir arkadaşım bugün tamire getirdi. Şu an tamir ettim ama bunu tamir ederken aklıma şöyle bir durum geldi. Daha önceden bir videoda görmüştüm. Yine kendisi de tanıdığım bir YouTuber arkadaşım videosunda denk gelmişti. Üçlü prizlerin hangisini alıp almamanız konusunda insanları uyarıyordu. Onun için bunu tamir ederken ben de dedim ki ya ben de kanalımın takipçilerini bu konuda kesinlikle uyarmalıyım. Çünkü elektrik hataya gelmez, elektrik şakaya gelmez. Ucuz mal alacağım derken Allah muhafaza evinizde bir yangına sebebiyet verebilirsiniz. Veya ucuz üçlü priz yüzünden çok pahalı bir elektrikli aletinizi, elektrikli cihazınızı bozabilirsiniz. Bunları şimdi size tek tek açıklayacağım. Bakın, burada görmüş olduğunuz bu hazır grup priz adam akıllı bir kabloya sahip gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi baya baya kalın bir kablosu var. Ve şöyle plastiğine de baktığınızda üstünden adam akıllı da bir grup prize benziyor. Şimdi bunun içini açacağım ve size göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu görmüş olduğunuz kablo evet kalın, sanki böyle istenilen akımı taşıyacakmış gibi, istenilen gücü verecekmiş gibi gözükmesine rağmen arkadaşlar bunun içerisinde çok çok ince ve doğru düz akım taşımayacak seviyede bakır teller var ki onların bakır olduğu bile belli değil. Artık bakır alaşımlı mı veya bakır gibi gözüken başka metallerden mi yapıyorlar onu bilmiyorum. Çünkü bunların çoğu kabloyu kıvırmaya kalksanız bile kıvrılmaz. Saçak saçak açılır böyle. Muhtemelen içerisinde demir karışımı var. Bakır bile değil. Onun için gerekli akımı taşımaz, gerekli gücü vermez. Kalınlığı ise tamamen dışındaki izolasyon kısmının kaba yapılmasından, adam akıllı bir kabloya benzetilmeye çalışmasından kaynaklanıyor. Bu grup prizin plastiği de şöyle dıştan bakınca adam akıllı, temiz, güzel, gayet kullanışlı bir şeye benziyor ama içi emin olun çok kötü vaziyette.
Yani aslına bakarsanız kullanılabilecek malzemeler değil. Bunlara güvenip de sakın ha sakın elektrikli cihazlarınızı falan bağlamayın. Hemen isterseniz şimdi açalım bunu. Gene bunun eli yüzü birazcık düzgün, yani adam akıllı bir şeye benziyor. Bazılarının plastiği bile beş para etmez. Kendisi, görünüşü tamamen elinize alınca dandik, kalitesiz bir ürün olduğu çok belli edenler var. Böyle kaliteli bir şeye benziyor ki bu daha tehlikeli. Yani kaliteli zannedip alıyorsunuz ve çok dandik bir malzemeyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi ben bunun içini açacağım sevgili dostlar. Şuradan bir kontrol kalemi alayım kendime. Evet oğlum, şu üçlü prizin kendisini çek babacığım. Bakın burada iki tane vidası var bu üçlü prizin. Hemen bu vidaları açacağım ve size içini göstereceğim bu üçlü prizin. Neden kullanmamanız gerektiğini de anlatacağım arkadaşlar. Zaten kablonun kalın gibi gözüküp ince ve bakır olmaması, alaşımlı olması başlı başına bir bela. Çünkü diyelim ki elektronik bir çamaşır makineniz var ve siz makineyi bu prizde, üçlü prizde çalıştırmaya kalktınız. Makineniz ilk önce motor çalışmadan gayet güzel ekran açılacak, görüntüler falan gelecek, ayar kısmını falan yapabileceksiniz her şeyi. Makine çalışıp da motor devreye girdiğinde istenilen akımı karşılayamadığı için kablo, buradaki görmüş olduğunuz kablo istenilen akımı makinenin kendisine veremediği için makinenin elektronik düzeneği, elektronik aksamı saçmalamaya başlayacak. Çünkü gerilimler farklı farklı seviyelerde oynamaya başlayacak. Çünkü kablo gerekli akımı taşımıyor. Siz 220 volt şehir şebekesi verdiğini zannedeceksiniz bu kablonun size. Ama motor devreye girip de aşırı akım çektiğinde kablo yüksek bir direnç gösterecek ve sizin makinenize giren voltaj çok çok aşağılara düşecek arkadaşlar. Kablonun yüksek direncinden dolayı çok çok aşağılara düşecek. Bu da elektronik düzeneğin saçmalamasına, kafasının karışmasına, bir yerlerinin ısınmasına falan sebep olacak. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çıplak demir tellerden lehimli yapmışlar, görüyor musunuz? Bakın herhangi bir sökme takma işlemi falan filan yapamazsınız. Toprak kısmı ayrı, bağımsız. Burada gördüğünüz gibi her an yerinden çıkabilecek, her an kısa devreye mahal verebilecek bir yapısı var. Kabloları değiştirelim deseniz elinizde havya olmadan bunu değiştiremezsiniz arkadaşlar. İlla ki lehimlerinden sökeceksiniz ya da keseceksiniz, ek yapacaksınız, bantlayacaksınız. Aynı burada daha önceden yapmışlar. Bu bizim yaptığımız bir bant.
Değil arkadaşlar. Bizim arızasını yaptığımızda bu yerinden kaymıştı ve prize oturmuyordu arkadaşlar ki arka kapakta destekleyecek şeyleri bile kırılmış. Yani dandik bir şey. Prize fişi takıp çıkara takıp çıkara bunlar deforme olmuş ve yerine oturmaz olmuş arkadaşlar. Neyse biz bunları oturttuk ama arkadaşa da söyleyeceğiz bunu yüksek akımlı cihazlarda kullanmaması gerektiğini. Ancak ve ancak böyle kabloları çok zorda kalırsanız, o da kesinlikle kullanmamanızı tavsiye ediyorum da, çok zorda kalırsanız böyle cep telefonu şarjı için, hani basit işlerde, çok akım ihtiyacı olan işlerde değil. Mesela ben buna ne televizyonumu güvenirim ne bilgisayarımı güvenirim. Telefonumu da güvenmem de hani dediğim gibi çok zorda kalırsanız düşük akımlı cihazlarda kullanabilirsiniz. Kesinlikle kettle, ısıtıcı, UFO falan gibi veya elektrikli soba gibi şeyleri bu kablolar kesinlikle kaldırmaz. Çamaşır makinesini falan biraz önce söylediğim gibi kesinlikle kaldırmaz ki arkadaşlar. Çamaşır makinesinde motor var, rezistanslar var, ısıtıcılar var. Yani yüksek akım çeken makineler. Bulaşık makinesi keza öyle. Buzdolabı kalkışta keza öyle yüksek akım çeken malzemeler. Onlarda ben bunu kesinlikle kullanmayı tavsiye etmem. Kendim kullanmam. Sizin de kullanmanızı istemem. Onun için kesinlikle böyle dandik malzemelerle yapılmış bu hazır grup prizlere aldanmayın. Bunlara itibar etmeyin derim. Neyse şimdi bunu toplayalım, kaldıralım. Ben sonra kapatırım arkadaşlar, video uzamasın diye. Şimdi size nasıl bir grup priz almanız gerektiğini göstereceğim. Bakın şurada benim kendim için parça parça hazırlamış olduğum, yapmış olduğum bir grup prizim var. Bakın anahtarlı fişi, gördüğünüz gibi fiş kısmı gayet kaliteli, sağlam. Bu kısımda keza öyle, içi de çok güzel, göstereceğim şimdi. Kablosu da kesinlikle 3x1,5 ve çok kaliteli bir kablo. Öyle bakırı alışımlı falan değil ve kesiti tamamen 1,5'luk kablo, TSE onaylı bir kablo. Siz de kendinize alacağınız zaman her bir malzemesini TSE onaylı malzemelerden tercih etmeye çalışın. Yaklaş oğlum, şimdi üçlü prizin içini bir açalım. Bu üçlü prizin içini açacağım ve size yapmanız gereken üçlü priz, grup priz nasıl olur onu göstereceğim. Şimdi şu vidalarını yine çıkaralım diğerindeki gibi. Evet, şimdi içini açalım ve gördüğünüz gibi grup prizin içine bakın. Buram buram kalite. Ben marka vermeyeceğim size.
Kısa devre olmasın diye hazır kalıp bir plastiğin içerisinde bu bizim fişlerimizin başlığının gireceği kısımlar. Bakın toprak kısmı ve her biri ayrı ayrı kabloların vidalandığı yerleri var. Öyle lehimli mehimli bilmem ne falan filan değil. Kesinlikle kısa devreye mahal vermesin diye her biri birbirinden yalıtılmış vaziyette. Bakın anahtarlı ve anahtarı vidalı. İstediğiniz zaman istediğiniz kabloyu bu vidalardan çıkarıp, diyelim ki bu kablo kırıldı ya da yaralandı, zedelendi, değiştirmek istiyorsunuz. Hemen açarsınız, çıkarırsınız. Yeni kabloyu bu vidalardan buraya sabitleyip grup prizinizi tekrar çalışabilir hale getirebilirsiniz. Bazı biraz önce gösterdiğim şu dandik grup prizdeki durumun bir de anahtarlı olanları var. Onlar yine anahtarlara lehim yaparak bu anahtarlı grup prizleri yapıyorlar. Siz sökmeye kalksanız dediğim gibi illaki bir havya lazım, illaki bir lehim makinesi lazım. Aksi takdirde değiştiremezsiniz. İşte kaliteli malzeme aldığınızda bunlar vidalı oluyor ve istediğiniz kalınlıkta kabloyu bu vidalardan vidalayarak grup prizinizi istediğiniz işte kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bakın burada kaliteli bir 3x1,5 kablo var ve kesinlikle kesiti 1,5 milimetre, aynı zamanda da bakır. Dediğim gibi marka falan vermeyeceğim. Siz internette araştırıp kaliteli markaları öğrenebilirsiniz. İsterseniz ben bu grup prizi yine basit işlerde kullanacağım için bilgisayar, televizyon, telefonumun şarj işlerinde veya böyle ufak basit elektrikli aletlerin veya atölyemdeki basit çok fazla akıma ihtiyacı olmayan malzemelerin kullanımında kullanıyorum. Onun için kablosunu 3x1,5 tercih ettim. Ama eğer bir ısıtıcıya, bir rezistansa falan yapacaksanız bakın şurada görmüş olduğunuz 3x2,5 kablolardan tercih etmelisiniz. Ki bunlar işte elektrikli şofben, ondan sonra rezistanslı ısıtıcılar veya UFO gibi elektrikli ısıtıcılar gibi ısıtıcılarda kesinlikle 3x2,5 olan kabloyu öneriyoruz. Bakın burada 3x2,5 diye yazıyor. 3G 2,5 mm kare demesi kablonun 3x2,5 olduğu anlamına geliyor. Bakın şurada da 3x1 milimetre olan bir kablo var. Bu kablo da çok kaliteli ama yine dediğim gibi kullanacağınız işe göre. Sadece şarj işleminde telefonunuzu ya da bilgisayarınızı şarj işlerinde kullanacaksanız 3x1 milimetre kablo bile işinizi görür. Başlığını gördüğünüz gibi kaliteli bir şey tercih ettikten sonra, grup prizini kaliteli bir şey tercih ettikten sonra emin olun sizin için sıkıntı olmayacaktır. Evet sevgili KAYAELC kanal takipçileri, umarım bu konuda da sizleri bilgilendirmişizdir, aydınlatmışızdır. Ki videonun başında söylediğim gibi elektrik öyle şakaya, gırgıra gelmez. Elektrikli ev eşyalarınızı korumak istiyorsanız ya da Allah muhafaza evinizde bir yangın çıkmasının önüne geçmek istiyorsanız, buna mani olmak istiyorsanız Kesinlikle kullandığınız elektrikli malzemeleri kaliteli olanlarından seçin ve kaliteli olanlarını alın. Gerekirse eğer el beceriniz varsa kendiniz yapın. El beceriniz yoksa, yapamayacağınızı düşünüyorsanız malzemelerinizi alın, bir elektrikçiye toplattırın. Arkadaş benim şu kablomu, şu grup prizimi ve şu fişimi lütfen toplar mısın deyin. Cüzi bir miktar karşılığında elektrikçi bunları zaten toplayacaktır ya da aldığınız yerde yaptırabilirsiniz. Ekstra parasını vererek, işçiliğini vererek malzemeleri her birini ayrı ayrı alıp kaliteli bir şekilde bir araya getirip ondan sonra istediğiniz işte gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, bu vesileyle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Bu tür teknik konulara ilgi duyan arkadaşlarım ve merak olan arkadaşlarım hala kanalımıza abone olmadılarsa, ki YouTube bu konuda sık sık beni uyarıyor arkadaşlar. Videolarımızı izleyenler genelde çoğunlukla hatta %90 oranında kanalımıza abone olmayan arkadaşlar. Eğer bu tür teknik videolara merakınız varsa lütfen size zahmet aşağıdaki abone ol ikonuna bir tıklayın. Kanalımıza abone olun. Videomuzu beğendiyseniz beğen ikonuna tıklayın ve bundan sonraki bu tarz yayınlayacağımız güzel videolardan haberdar olun. Bu konuyla ilgili de kesinlikle yorumlarınızı, tecrübelerinizi, deneyimlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Yeni aydınlatıcı videolarda, yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.